Kastamonu Lahikası yüz üçüncü mektupta geçen böyle kebair-i azime içinde ameli salihin ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Hem az bir ameli salih bu ağır şerait içinde çok hükmündedir. Vecizesini açar mısınız?
Evet. İşte bu mektup e, asrımızın insanlarına e, ciddi manada yol gösteren bir mektup. Yani bu asırdaki insanlar çoğu günahlar içerisinde kıvranırken birilerinin ameli salihin en ince ayrıntılarına nüfuz etmesi elbette güzel. Fakat onları bir tehlike bekliyor. Yani bunların başkalarına üstten bakma gibi, başkalarının hafife alma gibi, başkalarının adeta ibadetlerini küçük görme, kendisini de üstün bir yerde görme gibi bir durum, bir zaaf olabilir. Olur demiyoruz, olabilir. Bundan dolayı da ihlas kırılabilir. Mesela şöyle diyelim, çok süper liseler var mesela, süper liseler. Belki beş yüz puanla alıyor ya da yüzde sıfır nokta sıfır bir şeyle alıyor, dereceyle alıyor. Böyle bir, bir yerdeki bir talebe başkalarına karşı gururlanacak bir şey yok. Hepsi hemen hemen aynı seviyede. Yani beş yüz puan almışlar hepsi mesela. Dolayısıyla burada yani birisinin diğerlerine üstün bakma, birilerinin de diğerlerinin yanında öyle ezik durma gibi bir şey söz konusu değil. Ama o beş yüz puan alan birisi, seviyeleri çok düşük olan talebelerin bulunduğu bir okula gitse, hem birilerinin ona ciddi teveccühü olacak, hocalar, müdürler, şunlar bunlar. Hem de onda da bir zaaf varsa hep başkalarına üstün bakma gibi, diğerleri de bunun yanında devamlı ezik durma gibi bir vaziyet olacak. Dolayısıyla öyle bir sıkıntı var. Üstadımız günahların işlendiği bu zamanda, günahların çokça işlendiği, rahatlıkla işlendiği böyle bir zamanda, o sünnet-i seniyenin ve ibadetlerin en ince ayrıntısından nüfuz etme meselesi çok değerliyken, beş yüz puan almış az evvelki misal gibi, çok harikuladeyken ama böyle günahkar olan insanların yanında bir tehlike onu bekliyor. Yani ihlası muhafaza edememe, artık gurura, kibre girme, başkalarına üstten bakma, diğerlerini küçümseme ve küçük görme gibi bir hastalık olabilir. Yani işin özeti bu. Üstadımız diyor ki, madem böyledir, madem böyledir ve madem ki ibadetin en ince esrarını da nüfuz edemiyoruz, bu asrın insanı olarak, o zaman takvayı esas tut. Yani ben günahlardan uzak durdum diye kimse bana da böbürlenmez.
Mesela. Ama kimsenin teheccüd namazı kılmadığı bir vakitte böbürlenme, gururlanma, kibirlenme olabilir. Kılamıyor musun teheccüdü? Kıl ama. Kılamıyor musun? Evet, korkma. Günahlardan uzak dur. Ötekinde böyle bir yine bir tehlike bekliyor onu. Ama senin tehlikesiz şöyle bir sevap kazanma durumun var. Allah sana böyle bir kapı açtı bu zamanda diye bizi adeta rahatlatıyor diye düşünüyorum. Ne diyor? Böyle kebair-i azime içinde, yani talep edenin şu kadar az puan aldığı bir dönemde. Hani diğeri beş puan almış ya, beş yüz puan. Ameli salihin ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Ondan sonra günahlar fazla. Ondan sonra isyanlar fazla. Etrafımızdan her taraftan çamurlar adeta günah çamurları bize saldırıyor. Haramlar artık rahat bir şekilde işlenebiliyor. Ondan sonra birisi ameli salihin en ince noktalarına müraat ediyor. Bundan beş yüz, altı yüz, yedi yüz sene evvelki o veli zatların, Allah hepsinden razı olsun, yaptıkları gibi yapmaya çalışırsa, işte burada ne diyor? Böyle günahların işlendiği, insanların amele fazla giremediği, günahları rahatlıkla işlediği böyle bir zamanda ameli salihin ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Mesela medreseyi düşün. Bizim kaldığımız medreseler mesela. Böyle bir medresede herkes teheccüd kılıyorsa kimse böbürlenmez. Kimse gururlanmaz. Niye? Hepsi öyle zaten. Ama farz namazlarının bile kılınmadığı bir yerde birisi hem evvabin kılıyor, hem duhayı da kılıyor, hem teheccüde kalkıyor, hem her gün şu kadar Kur'an okuyor, cevşen okuyor, şey yapıyor. Böyle bir yerde onu bekleyen bir tehlike var. Aslında bu çok muazzam bir takvayı gösteriyor. Çok muazzam bir imanı gösteriyor. Ama ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Hem az bir ameli salih bu zaman için diyor. Az bir ameli salih bu ağır şerait içinde çok hükmündedir. Ne diyor üstadımız? Farzları işleyen, kebireleri terk eden inşallah kurtulur diyor. Değil mi? Ondan sonra farzları işledikten sonra mesela e, namazı tadil erkan ile kılmak, arkasındaki tesbihatı yapmak diyor üstadımız. Yani bizim tarikin, bizim yolun esası bu yani. Çünkü bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, çok enteresan bir hadis. Şu anda sizler diyor ashabına, dinin onda dokuzunu yapıp onda birini terk etseniz imanınızdan şüphe edilir. Ya birisi bir rekata bile geç kaldığı vakitte adeta ona taziye verilecek kadar ibadete dikkat edilen bir zaman. Onda dokuzunu yapsanız, onda birini terk etseniz, değil mi? İmanınızdan şüphe edilir. Ama öyle bir gün gelecek ki ümmetimin üzerine, dinin onda birini işleyip onda dokuzunu terk edecek insanlar da kurtulacak.
Onun için böyle bir zamandayız şu anda. Ahir zamanın ahiri diyeceğimiz. Kıyametin artık adeta e, seslerinin işitildiği bir zamandayız. Böyle bir zamanda ameli salihi tamamıyla mürad etmeye çalışmak çok güzel olmakla beraber ihlasla muvaffakiyeti pek azdır. Hem az bir ameli salih bu ağır şerait içinde çok hükmündedir. Cenab-ı Hak bize bu noktada muvaffakiyet nasip etsin inşallah.